Alıştığımız bir görüntü. Erdoğan selde, yangında, felakette arabanın üstüne çıkıp vatandaşa çay atıyor. Peki vatandaş bu konuda acaba ne düşünüyor? Biz İstanbul'da sokakta vatandaşa soralım. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazın.
Hangi yüzle çıkacaklar milletin içine? Afata gidiyor çay dağıtıyor. Yangın oluyor çay dağıtıyor. Deprem oluyor çay dağıtıyor. Bu çay neydir ya? Bundan biraz utanacağız. Gidecek ya, çare yok. Onun sonu
Kazanamayacak mı bir sonraki seçimde sizce?
kesinlikle kazanılmayacak. Herhangi bir seçime giderse kaybeder.
Hı hı.
Bunu size net söylüyorum. Çünkü bir AK Partili dört beş sefer verdim. Bu da tövbeler olsun. Elim kırılsın vermem.
Bayıldım bayıldım. Ne güzel fırlatıyor. Ne güzel fırlatıyor çayı. Milletin canı yanmış. Hayvanlarımız telef olmuş. Pörtü böcek yanmış. Cumhurbaşkanı geliyor, itfaiye diyor siz bekleyin ha. Cumhurbaşkanımız geçecek. Ne kadar güzel. İndi pat pat pat. Çay. Ekmek at millete. Millet acından ölüyor. Kırıldı millet. yetmiş yaşındayım. Emekliyim. Burada on beş senedir ben gün güneş görmedim. Bir tatile gitmedim. Ayağıma bir ayakkabı almadım. Sıkıntıya bak, sıkıntıya bak. Ya nedir? Beşti çete dendi, o dendi, bu dendi herkese.
Çok güzel yapıyor.
İyi mi yapıyor?
He, ay.
Biz bir şeyler söyleyince değişecek mi? Ben değiştiğini görmedim hiç.
İnsanlar aptal yerine koyar kardeş.
Söylemeseniz hiç değişmeyecek.
Benim canım yanıyor orada. İnsanların canı gidiyor, malı gidiyor, mülkleri yanıyor, birikimleri gidiyor. Çay fırlatıyorlar. Çay fırlatmanın anlamı ne? Benim açımda, bu insanların açısında o insanları aşağılayıp küçümsemektir yani.